Merhaba arkadaşlar. Bugün yirmi dört Ekim Pazartesi öğleden sonra ikinci kez kuşların yanına çıkıyorum. Kuşların durumları fena değil. Şimdi uçuracağımız kuşlar mavi erkek. Yerine geç bakalım. Nohudi dişi, beyaz dişi. Bir de alayı bir kere daha atacağım. Pek uçacak gibi durmuyor ama. Uçmuyor. Tura girmiyor daha doğrusu. Oraya attı. Maalesef. Hala çok takla atıyor. Neyse, denemiş olduk. Çok da sert taklaları sesi. Kanat sesi taklası. Şöyle biraz zoom yapalım. İnşallah akşama gelir. Öğleden sonra çünkü. Çok uzun uçmayacaklardır. İkinci uçuş. Hamlık almak için birkaç kere uçuruyorum. Bugün hava lodos. Rüzgar tersten esiyor. O yüzden kuşlar görüş mesafemde kalıyor. Bu iyi bir şey. Bakalım ne kadar uçacaklar.
Hava güzel, rüzgarsız, güneşli, soğuk da değil, çok sıcak da değil. Tam uçum için elverişli bir hava var. Uzun zamandır burada böyle güzel hava denk gelmedim. Yani dün, bugün iki gündür. Hava güzel tabii. Dün pazar olduğu için burada değildim. Cumartesi de böyleydi hava. Cumartesi de uçurdum kuşları iki üç kez. Keşke böyle yirmi yirmi otuz günümüz olsa da kuşları adam gibi sökebilsek. Böyle güzel hava, rüzgarsız, serin, güneşli ama serin. Kuşları net görüyor muyuz bilmiyorum ama bayağı zoomlu çekiyorum yüksekte oldukları için. Çok aşırı sinekte değiller. Aşağıda da değiller. Orta mesafede uçuyorlar. Bayağı da açılıyorlar hatta bugün. Rüzgar o tarafa hafiften estiği için. Görüş açımdan çıktılar. Ara sıra beyazla mavi takla atıyor ama e, Nuhudi'de nedense hiç göremiyorum ya. Hiç bel kırdığını bugün bir kere görebildim sadece. Bu şekilde de sökmek çok zor olacak onu. Evet, yaklaşık altı dakika oluyor video çekmeye başlayalı. Herhalde bir, bir dakika konuşmuşumdur başta diye tahmin ediyorum. Riskli zamanlara geliyoruz.
Hava da tam bahar havası gibi. Kelebekler falan uçuşuyor. Evet, mavi alçaldı, buraya doğru geldi. Bakın oyun yapıyor. Beyazı da yaparken gördüm iki üç kez. Ama Nohudi'de öyle bir hareket görmüyorum. Evet, bel kırıyor Nohudi. Bilmiyorum videoda düzgün çıkıyor mu ama. Allah belki kuşları görürse kalkar da dedim ama hiç kalkacak gibi görünmüyor. Evet, yedi dakika olmuş. Kuşlar da inmek için bayağı alçaldılar. Şimdi bir baskaları atayım. üç tane baskayı. Nerede bunlar? Şu erkek olan. Şu genç dişi. Şu da diğer dişi. Ve biraz da böyle uçsunlar. <clears throat> Biraz biraz hamlık almak için uçuş sürelerini uzatmaya çalışıyorum şu an. Baskalar o işe yarıyor. Şimdi onlar bir daha yükseltecek onları. Biraz hızlandıracaklar onları. Tabii yoruldular ama yedi sekiz dakika oldu. Şu an işte nefes açıyorlar. Zorluyorlar. Ve uçtukları her fazladan uçtukları tur onların hamlığını alacak.
Bir araya gelmiyorlar. Baskalar dağınık uçuyor. Üç baska, üç oyun kuşu var havada. Oyun kuşları bir arada bakın. Onlar ağır kaldı biraz, yoruldular ya. Bayağı bir yoruldular. Şimdi kuşları görür görmez atarlar. Bilerek açmıyorum. Alçaktalar. Bu yükseklikte, bu rüzgarsız havada pek saldırı olmaz. Böyle birkaç tur daha. Evet, inecekler artık. Evet, baskaları o kadar uçurmamış oluruz tabii de. O, o kadar önemli değil. Onlar hafifler uçuyorlar. Ama oyun kuşlarını böylece on dakikayı geçirmiş oluyoruz. Şöyle açayım kuşları. Bakın hiç kuş açmadan buraya indi. Nuhudi olan da köşeye indi. Mavi de geldi buraya indi. Ama ağızlar falan sonuna kadar açık. Bayağı bir yoruldular. Evet, ala kalktı oradan ama gelip buraya inecek. Oraya kondu. İki taklayla. Bayağı bir hamlamış yani. Nasıl sökeceğiz bilmiyorum. Şimdi yavruyu altlarından aldığım için yakında dişinin ensesine gelecek. Beyazın. Olmadı. Tam böyle ensede kovalarken o zaman kovalayacağım. Beyazın peşine belki uçar diye umuyorum. Bakın beyazın ağız bir karış açık. Su içiyor.
Nuhudi de hala köşede, gölgesini görüyorum. Bu yavrular da havalanmaya yer arıyorlar. O yüzden açtığım zamanlarda başında durmak lazım. Yoksa çok yavru kaybediyoruz. Evet. Videoyu burada sonlandıracağım arkadaşlar. Ee, bugün herhalde artık başka uçuş yapmam. Görüşmek üzere. Herkese iyi günler.